Ay kızlarıma şöyle abur cuburlardan götüreyim de yesinler. Kızlar. Ne yapıyorsunuz anneciğim? Tablet mi izliyordunuz siz burada? Ne yapıyordunuz çocuklar? Bakın size abur cuburlar getirdim anneciğim. En sevdiğiniz abur cuburlardan aldım size kızlar. Sevindiniz mi anneciğim? Hadi oturun bakalım, vereceğim ben şimdi size. Oturun anneciğim, şöyle koyalım. Şöyle ikinizin ortasına koyalım. Aç birazcık kay Nehir sen bu tarafa doğru anneciğim. Tableti çek. Bir tableti çek, şu tarafa doğru kay. Heh, böyle koyalım. En çok hangisini seviyorsunuz çocuklar? Bonibon mu seviyorsunuz anneciğim siz en çok? Şeker sevmiyor musun anneciğim? Eticin.
Anne kırılmış.
Bir şey olmaz anneciğim.
Ama böyle kırılmış.
Bakayım. Aa evet, bu arkası çatlamış.
Kırılmış.
Bir şey olmaz anneciğim, öyle de yiyebilirsiniz.
Bir de su var. Bir de su var.
Tamam anneciğim, onları bırakın, gel koyalım oraya, gelip gidip su içip gelelim mutfaktan anneciğim. Koşun. Koşun çocuklar, koşun mutfağa anneciğim. Koş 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 koş. Hadi bakalım gidelim. Alın anneciğim suyunuzu için bir tane. Önce Nehir içsin. Şimdi Damla da içsin. Aferin benim kızlarıma, ver anneciğim. İçtiniz mi çocuklar? Kızlar suyumuzu içtik, içeri gidip abur cuburlarımızı yiyebiliriz anneciğim. Koşun kızlar. Aa, çocuklar buraya bırakıp gitmiştik biz. Nereye kayboldu bu abur cuburlarımız? Anneciğim biz buraya koyup gitmiştik.
Yok. Yok.
Aa, kim aldı acaba çocuklar?
Burada da almış.
Kim aldı anneciğim? Biz buraya bırakıp gitmiştik ama.
Galiba öcü aldı. Anne aldı galiba.
Kızım bizim evimizde öcü yok ki ama kim almış olabilir anneciğim?
Cadı. Cadı.
Yok anneciğim, cadı da yok. Çocuklar ben az önce şu kenarda böyle bir kırmızı bir şey görmüştüm. Among Us'a benzeyen. O mu geldi yoksa çocuklar aldı?
Galiba Çaki.
Sanki az önce ben şu koltuğun orada bir şey gördüm kırmızı ama oyuncak zannetmiştim. Acaba Among Us muydu o çocuklar? Çocuklar ne yapalım bence biliyor musunuz? Gelin biz bir saklanalım bir yere. Bekleyelim bakalım tekrardan gelecek mi anneciğim? Nereye saklanalım çocuklar? Gelin şu kapının. Oraya mı saklanalım? Tamam anneciğim, orada göremez bizi nasıl olsa. Saklanın çocuklar. Bekleyelim bakalım gelecek mi tekrardan, tamam mı anneciğim? O mu aldı abur cuburlarımızı? Bakalım, bekleyelim burada. Hii! Aa, çocuklar gerçekten gelmiş. Anneciğim sessiz olun çocuklar. Bakın orada anneciğim, koltuğun orada. Demek ki o almış bizim abur cuburlarımızı. Çocuklar görüyor musunuz? Hii! Çocuklar görüyor musunuz anneciğim? Gerçekten de o almış. Among Us gelmiş evimize çocuklar. Aa, çocuklar abur cuburlarımızı yedi mi acaba bu? Ne yaptı acaba?
Bir istesek verir mi acaba geri bize çocuklar bu? Çocuklar gelin, gitmeyin yanına anneciğim, gelin buraya, buraya gelin çocuklar, gitmeyin. Nehir Sara yanıma gel anneciğim, sana bir şey yapmasın. Gel buraya anneciğim, gel yanıma. Çocuklar biz nasıl alacağız bundan abur cuburlarımızı geri?
Cipsimiz yedi kızım.
Bonibonumuz vardı, şekerimiz vardı, çikolatamız vardı, eticinimiz vardı. Hepsini aldı herhalde anneciğim bu, baksana yok. Aa, burada iki tane kız var. Gideyim de ellerinden abur cuburlarını alayım. Hey, kız çocukları ne yapıyorsunuz burada?
Burada ya.
Ne oldu çocuklar, ne oldu, ne oldu?
Makine geldi.
Kim geldi anneciğim?
Makine.
Mommy Long Legs mi geldi? Nasıl geldi anneciğim? Ben buradaydım ama yemek yapıyordum mutfakta size. Siz de içeride abur cubur yiyordunuz.
Araba yemiyorduk biz.
Yanınıza mı geldi anneciğim?
Evet.
Aa, korkuttu mu sizi?
Anne şekerimizi yemiyorduk.
Sizin şekerlerinizi mi istedi anneciğim?
Evet. Evet.
Aa, nerede, içeride mi şimdi çocuklar? Gelin o zaman biz bir yere saklanalım anneciğim, koşun gelin.
Evet.
Gelin gelin. Gelin saklanalım şuraya, bizi görmesin. Çabuk çocuklar, çabuk. Çabuk anneciğim, hemen gelin şu koltuğun arkasına çabuk. Görmesin bizi çabuk çocuklar. Sen de gir Nehir. Damla sen geçtin mi? Nehir çabuk ol anneciğim, geliyor galiba, bir ses geliyor, ayak sesleri. Geç anneciğim. Oturun anneciğim, ben de geliyorum. Oturun oraya. Saklanın, çıkmayın tamam mı sakın buradan?
Ama şekerim var.
Görmesin bizi anneciğim, sessiz olun.
Ama şekerim de var.
Tamam anneciğim, şekerimizi almasın. Elinde dursun şeker, sessiz olun. Az önce burada iki tane kız vardı. Annelerinin yanına kaçtılar hemen. Gideyim de onları ben bir bulayım. Ellerindeki şekerleri almam lazım. Nereye saklandınız kız çocukları? Çabuk buraya gelin yanıma kız çocukları. Nereye kaçtınız kız çocukları? Elinizdeki şekerleri bana verin, yoksa sizin peşinizi bırakmam. Annenizi neden çağırdınız çocuklar? Çabuk verin elinizdeki şekerleri bana, yoksa peşinizi bırakmam. Gitmem evinizden. Çabuk o şekerleri bana verin, yoksa bak gitmem evinizden. Bana verin hemen o şekerleri. Verin bana. Verin bana çabuk. Verin elime çabuk o şekerleri. Çabuk. Aferin. Şekerlerimi aldığıma göre artık gidebilirim. Şimdi de başka çocukların evine gideyim de onlardan da abur cuburlarını alayım. Ay çocuklar gitti mi anneciğim? Şekerlerinizi mi aldı elinizden çocuklar? Neden verdiniz anneciğim? Çocuklar ben polis çağırmaya gitmiştim. Siz neden çıktınız buradan? Siz gördü mü sizi?
Evet.
Aa, şekerlerinizi de mi götürdü? Gel anneciğim çık, gitti zaten artık ya. Aa, şekerlerimizi aldı gitti.
Çocuklar ben de polis çağırmaya gitmiştim. Sizi saklamıştım buraya. Neden çıktınız siz yerinizden anneciğim?
Anne bizi bulmak.
Buldu mu sizi gelip? Kesin var ya çocuklar, o şekerin kokusunu almıştır.
Evet.
Şekerin kokusunu aldı bence anneciğim o. Evet anneciğim, şekerin kokusunu aldı, sizi buldu. Gel anneciğim çık, çık, dikkat et. Aa, ben de polisi çağıracaktım ya. Tüh, görüyor musun çocuklar, hep aldı gitti. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.